Tamam alacağım değil mi?
Ben uyuyordum zaten. Arkadaşımın omzuna yaslanmıştım. Gözümü açtığımda zaten sağa sola doğru hareket ediyordu. Araba en son devrildi.
Evet.
Çığlıklar falan duydum. Ondan sonra ayağa kalktığımda başım dönüyordu. Kapıyı, camları açmaya çalışıyorlardı.
Evet.
Camlara vuruyorlardı. Ondan sonra kapıyı açtılar herhalde. Biz doğru çıktık.
Kaç kişi vardı araçta?
Bütün koltuklar doluydu. Kaç kişi alıyor bilmiyorum ama bütün koltuklar doluydu.
Kars'a mı geliyordunuz?
Evet, Selim'den Kars'a.
Önünüzdeki arabaya çarptı mı araç? Nasıl oldu?
Önde 2-3 tane araba gördüm ama zaten biz devrildiğimiz sıra arabaların üstüne doğru gidiyorduk. Onu hatırlıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Kars'a. Yaklaşık 32-33 yolcunun taşındığı bir araç Kars'ın girişinde önündeki araca çarpmamak için Erzincan plakalı bir araca fren yapınca tabii buzlanmadan kaynaklı olarak yan devrilmiş. Bütün içindeki yolcular şu anda hem üniversite acilde hem de burada toplandı. 33 hastamız hastanede şu anda tedavi altında. Ancak bunların içerisinde sadece 4 tanesinin durumu ciddi fakat ölümcül bir durum yok. Sevindirici tarafı bu. Kolu kırılan var. Böbreğinden rahatsız olan var.
Evet.
Ancak doktorlarımız ilgileniyor. Sevindirici tarafı da işte üniversite ve buranın tıp fakültesinin aynı anda olaya müdahale etmesi ve bütün yaralılarımızla anında ilgileniyor olması.
Minibüsün içindekiler yanılmıyorsam hepsi memur.
Memur ve evet çalışan işçiler Selim'den Kars'a gelmek üzere özel halk otobüsü.